Şahin Bey'in 4 aylık şiddetli savunmasının sonucunda artık Maraş kurtuluş kıvılcımlarını yakmış ve kurtulmuş. Bilecik'te ve Urfa'da Ali Saip Bey'in gayretleriyle bir kurtuluş hareketi meydana gelmiş. Ayıntab'da büyük ölçüde rahatlamıştır. Ancak 4 aylık savunmanın sonucunda artık Şahin Bey'i devreden çıkaramadığı takdirde Antep ve bölgeye hakim olamayacağını anlayan Fransızlar 8.000 kişilik bir kuvvetle Şahin Bey'in üzerine saldırmışlar. Şahin Bey de cesedimi çiğnemeden bu köprüden geçilmem diyerek Elmalı Köprüsü'nün üzerinde 28 Mart'ta son yanındaki neferleri de gönderdikten sonra şehit düşmüştür. Şahin Bey'in faaliyetlerinin birçok sonucu olmuştur. Maraş'ın kurtulmasına katkı sağlamıştır, Urfa'nın kurtulmasına katkı sağlamıştır. 4 ay gibi bir süre Antep'in içine savaşın taşınmasını engellemiştir. Büyük bir kahraman. Hayatı zaten 1899'dan 1920'de şehit oluncaya kadar 21 yıl boyunca durmadan savaşıyor. Yani er olarak başladığı askerlik mesleğinde subaylığa kadar yükseliyor. Ve Antep gibi bir şehrin savunmasını Antepliler kendi aralarından olan hemşerileri olan Şahin Bey'e, Mehmet Said Efendi'ye teslim ediyorlar. Heyet-i Merkeziye ile yaptığı anlaşma da çok ilginçtir. Bütün olumsuz şartlara rağmen savunmayı şehrin içine taşımıyor. Şehrin dışında yapıyor. Ve Elmalı Köprüsü'nde şehit olana kadar canla başla yanındaki son fertle beraber şehadete erinceye kadar savaşıyor. Büyük bir kahraman, büyük bir insan. Sevgiyle, saygıyla ve rahmetle anıyoruz.